Merhabalar, bugün on dokuz Ağustos iki bin yirmi bir Perşembe Nöbetçi Editör programında Türkiye'den ve dünyadan gelişmelerle karşınızdayız. Programa hoş geldiniz. Türkiye'de en önemli konulardan bir tanesi iki bin yirmi üçte seçim olacak mı olmayacak mı? E, Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın sağlık durumu hangi aşamada? Dolayısıyla seçimlere doğru giderken Türkiye yeni bir siyasi oluşumla karşı karşıya kalacak mı kalmayacak mı? Aslında bütün konuşmaların çerçevesi, bütün tartışmaların çerçevesi burada kilitleniyor. E, bir taraftan Sedat Peker'in attığı tweetler, öbür taraftan Cevheri Güven'in yaptığı videolar, sonra onların karşılıklı birbirleriyle alakalı söylenen, söyledikleri söyler, sözler. E, öbür taraftan e, A K P içinde konuşulanlar, muhalefetin gündeme getirdikleri konular, ekonomiyle ilgili gelişmeler hepsi bir şekilde dönüyor dolaşıyor. Türkiye'nin gelecekteki siyasi yapılanması nereye doğru gidiyor? Bunu anlamaya çalışıyor herkes. Bununla alakalı yorumlar, analizler yapılıyor. Türkiye'nin siyaseti tamamen şu anda Erdoğan sonrası neler olacak oraya doğru kilitlenmiş durumda. Bunu bütün e, açıklığıyla ve çıplaklığıyla görüyoruz. Bu konuyla alakalı isterseniz son geçtiğimiz son üç dört ayın en önemli isimlerinden bir tanesi, neredeyse sosyal medyanın fenomeni haline de gelmiş olan Sedat Peker'le ilgili birkaç cümle söyleyerek sonrasında da birkaç saat önce Cevheri Güven'in yayınladığı video ile alakalı detaylara bakarak isterseniz konuya girmiş olalım. Türkiye e, gelecekte Erdoğan sonrasında nasıl bir siyasi yapıya kavuşacak? Bununla alakalı bu konuşmalarda, bu satır, bu yazışmalarda, bu yazılarda satır aralarında bir şeyler bulmaya, anlamaya çalışıyoruz. Öbür taraftan da bir taraftan da Erdoğan yeni ataklar, atılımlar yapıyor. Bunlardan bir tanesi ve en önemlisi de birkaç saat önce yine gündeme düşen konu, o da yirmi sekiz Şubat sürecinin yeniden masaya yatırılması ve ısıtılması konusu. Ee, Sedat Peker ne diyordu ee, son üç aydan ya da dört aydan beri yaptığı videolarda? Ee, hem Erdoğan'la ufak ufak bahsediyor. Öbür taraftan Erdoğan'ın yakın isimlerinden bir tanesi İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile alakalı açıklamalar, detaylar yapıyor, veriyor. Ee, onun karıştığı işlerden bahsediyor ve Türkiye'nin karanlık tarihi, yakın geçmişindeki karanlık tarihiyle alakalı çok önemli bilgileri de gündeme getirmiş oluyor. Fakat bütün bu der, bütün bu yaptığı konuşmaların hepsini süzdüğümüzde karşımıza yakın bir gelecekte Türkiye'nin e, siyasi yapısı nereye doğru gidecek, bunun sinyallerini aldığımızı söyle, görüyoruz e, ya da e, bu şekilde yorumlara karşımıza çıkıyor. Bunları e, bunlarla karşı karşıya kalıyoruz. E, geçen hafta Cevheri Güven bir video yayınladı. Bu videosunda iki bin yirmi bir YAŞ e, e, Şurası'nda, e, Yüksek Askeri Şura'da alınan kararların Türkiye'nin yakın siyasetini etkileyecek en önemli kararlar olduğunu söyledi. Her ne kadar Türkiye medyasının bu konuyla alakalı hiçbir şekilde gündeme getirmemesine, tamamen üstünkörü bir şekilde e, atlayıp geçmesine rağmen aslında alınan kararların, yapılan anlaşmaların Erdoğan sonrasındaki Türkiye'nin şekillendirilmesinde önemli etkiler olduğunu söylemişti ve kendisi de zaten Cevheri Güven iki bin yirmi birin en önemli videosunu yayınlıyorum diye bu videoyu yayınlamıştı. Videosunda özetle, şu bugünkü videosundan bahsetmiyorum, geçen hafta yayınladığı videodan bahsediyorum. Özetle Hakan Fidan ve Hulusi Akar'ın yeni bir plan çerçevesinde olduklarını, onların Erdoğan'ın zaten sağlık durumunun kötüye doğru gittiği, dolayısıyla da artık Erdoğan döneminin sona, sona doğru yaklaştığını, sonrasındaki planlamalarından bahsediyor ve bu konuyla alakalı da Sedat Peker'in daha önceki yaptığı videolar ve son zamanlarda yazdığı tweetlerden de yola çıkarak Sedat Peker'in aslında A K P ve Erdoğan'ı yıpratma e, operasyonu bir parçası olduğunu, ama öbür taraftan Hulusi Akar'dan ve Hakan Fidan'dan hiç bahsetmediğini, hatta bazı derin yapılarla adını ne derseniz deyin, derin yapımı, Avrasyacılar mı, Ergenekon mu, bu yapılarla ilişkilerin olduğunu, Türkiye'nin de aslında e, hareketli ve normal siyasi seçimlerle birlikte Erdoğan'ı götürmeyip daha karmaşık kargaşa içinde bir geleceği beklediğini ve buna hazırlık yaptıklarını, dolayısıyla da Hakan Fidan, Hulusi Akar, Sedat Peker ve onların çalıştıklarını iddia ettikleri ekiplerin Erdoğan sonrası Türkiye'sinde yeniden daha güçlü ve e, sürdürülebilir bir şekilde yönetimi ele geçirmek için çalışmalar, hamleler yaptıklarını söylüyor. Bu hamlelerden bir tanesi ve en önemlisi de iki bin yirmi bir Askeri Şurası'nda alınan kararlar demişti Cevheri Güven. Çünkü önemli isimlerin, adı geçen bazı kişilerin, balyoz davasında adı geçenlerin vesaire bu, bu tarz isimlerin terfiler aldığını, e, Hulusi Akar'ın bu, bu terfilerde önemli roller aldığını, hatta şu anda bulunan Türkiye e, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kademesi, üst kademesindeki subayların yüzde altmış beşinin tamamen Hulusi Akar tarafından şu anda oraya yerleştirildiğini, dolayısıyla Hulusi Akar'ın kendi yerini korumak istediğini ve Erdoğan sonrasında e, roller almak istediğini söylemişti. Bunda da Sedat Peker'in yaptığı açıklamaların, Sedat Peker'in sadece hedefi bazı yerlere doğru yönetmesinin ve Hakan Fidan, Hulusi Akar gibi isimleri yıpratmamasında da Sedat Peker'in de bu yapılan işlerde önemli bir parçası, yapılan işlerin önemli bir parçası olduğu iddia etmişti. Sonra Sedat Peker arkasından bir tweet serisinde bulundu. Dedi ki Cevheri Güven zeki bir, bir insan, onunla yaptığı açıklamalarla alakalı ben de bir şeyler söyleyeceğim dedi ve tweetler attı. Tweetlerin bir kısmı, bazıları çok alakasız gibi gözüktü. Farklı isimler verdi. Bu isimler niye verip vermediği anlaşılmadı. Cemaatin A K P ile birlikte iş yaptığını, bir şekilde masaya oturduğunu söyledi. Bazı isimleri yine orada verdi Sedat Peker. Ee, sonrasında da e, Cevheri Güven'in aslında söylediklerini yüzde yüz yalanlayacak şeyler değil. Fakat kimine göre, kim analizcilere göre topu taca atan e, bazı yazılar yazdı. Ve Cevheri Güven'in kendi ismini de vererek e, Tweetler serisinin de bulundu ve bu, bu serisi alt alta koydu ve bunları da e, aslında farklı farklı konularla biraz mecrasının dışına çıkarmaya çalıştı. Sonrasında Cevheri Güven e, bugün bir video daha yayınlayarak Sedat Peker'in kendi ismini de verdiği bu tweetleriyle alakalı cevaplar vermeye başladı ve bunu da yaklaşık bir saatlik belki elli dakikalık videosunda e, Cevheri Güven e, izah etmeye çalıştı. E, Sedat Peker'in hala ısrarlarını Hulusi Akar ve Hakan Fidan konusuyla alakalı net bir açıklama yapmamasından bahsetti ve e, üzerinde durduğu bazı konularla alakalı topu taca attığından bahsetti. O da bir tanesi de Erdoğan sonrası siyaseti hazırlayanların aslında on beş Temmuz iki bin on altıda cemaati bitirmeyle alakalı yaptıkları planların bir parçası olarak da Erdoğan'ı da bu vesileyle ortadan kaldırmak ve hem cemaatin olmadığı hem de Erdoğan'ın olmadığı bir yeni Türkiye planlaması yaptıklarını, bunun için de Marmaris'e yeni bir ekip gönderdiklerini ve bu ekibin Erdoğan'ı ortadan kaldırmak için planlama yaptığını e, iddiasıydı. Bununla alakalı Sedat Peker'in bir şeyler söylemediğini söylüyor ve bazı isimlerden bahsediyor. Bu arada hemen bunu biraz daha geçeyim, altını çizmeyeyim. Marmaris'e Erdoğan'ı ortadan kaldırmak için gönderdikleri e, bu tim, bu, bu ekiple alakalı Erdoğan'ın da bilgisi olduğunu, sonra bunun da araştırdığını, ancak henüz bir, bir sonuca da ulaşamadığını söylüyor. Sonrasında da Erdoğan bu konuyu daha önceki Özal'ın da başına gelenler gibi e, üzerine gitmeyip konuyu kapattığını ve bununla alakalı e, artık sanki yokmuş gibi davrandığını, fakat Erdoğan'ın aklında bir köşesinde olduğunu Cevheri Güven söylüyor. Dolayısıyla ortalık ortam biraz karışık, tablo biraz karışık gibi gözüküyor. Ama aslında Cevheri Güven net net bir şekilde bunu e, bu karışık tabloyu izah ediyor. Bir tarafta e, Sedat Peker ve onun destekleyenlerin olduğu, onların Türkiye'nin yeni geleceğini hazırladıklarını, Türkiye'nin geleceğinin normal siyasi bir e, rol oyuncu değiştirmeyle olmayıp bir kargaşa içinde olması gerektiğini, dolayısıyla bunun taşlarını e, ördüklerini söylüyor. Bu, bu planların içinde Hakan Fidan'ın, e, Hulusi Akar'ın da olduğunu söylüyor. E, çünkü eğer Türkiye'de siyaset normal şartlarında işler ve seçimle Erdoğan da giderse bu sefer yeni gelen ekibin, kim gelecekse artık onların eski defterleri açmasını ve Erdoğan ve onun suç ortaklarının mahkemelere çıkarılmasının söz konusu olacağını, bunu da istemedikleri için karmaşaya devam edeceklerini ve bütün bu yaşananları Türkiye'nin e, bugünlerde yaşadıklarını o kargaşanın devam etmesi üzerine planlamalar olarak söylüyor. Aynı şekilde e, iki bin on altıda Marmaris'te Erdoğan'ı ortadan kaldırmak isteyenlerin bugün de e, değişik planlar içinde oldukları iddiasını devam ettiriyor Cevheri Güven ve bu iddialarının da arkasında duruyor. E, peki başka şeylerden de bahsediyor. O da Sedat Peker'in e, verdiği bazı isimler vardı. İşte bir Ahmet Bağdatlı ismini veriyor. Sonra iki tane isim daha veriyor. Onlarla alakalı e, Cevheri Güven bir araştırma yaptım diyor. E, Sedat Peker hiç alakasız bir şekilde bu iki ismi de tweetlerin içine sokuyor. Onlar işte Ukrayna'da bahis oynatan siteleri yöneten kişiler olduğunu söylüyor ve onların da artık Türkiye'ye girip çıkamayacağını, onlarla muhtemelen bir hesaplaşmasının olduğunu Sedat Peker'in, dolayısıyla da e, bu, bu vesileyle onları da onların da kendine göre defterini dürmüş, hesabını görmüş olduğunu söylüyor Cevheri Güven. Başka bir mevzu daha var. O da e, bu Ahmet Bağdatlı isminden bahsederken Kemalettin Özdemir isminden de bahsediyor. Biliyorsunuz Kemalettin Özdemir yaklaşık on on beş sene önce cemaatin önde gelen isimlerden bir tanesiyken işte kendisini başka bir yere doğru konumlandırıp C N N Türk gibi yerlerde televizyonlara çıkıp kendisiyle alakalı cemaatte yaşadıkları bazı şeyleri böyle e, kendi sözleriyle deşifre edip artık cemaatin şöyle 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 işler yaptığını söyleyerek Kemalettin Özdemir tamamen cemaatin karşısında başka bir yerde konum almıştı. E, biraz Sedat Peker o konulara da girdi. E, Cevheri Güven bununla alakalı ver, da şöyle enteresan bir yaklaşımda bulunuyor. E, peki diyor, madem Kemalettin Özdemir konusuna giriyor Sedat Peker, neden hiç Adil Öksüz konusuna girmiyor? Eğer cemaatin e, iki bin on altıda darbeye karıştığını söylüyorsanız ve bu konuyla alakalı da en kilit isimlerden bir tanesinin Adil Öksüz olduğunu bangır bangır her yerde bağırdıysanız bu zamana kadar, neden bununla alakalı detaylı bilgileri vermiyorsunuz? Neden hiç Adil Öksüz konusunu gündeme getirmiyorsunuz diyor. Çünkü iki bin on altı yaşanan, on beş Temmuz'da yaşanan e, bu darbe girişimi A K P'nin en önemli argümanlarından bir tanesi. A K P'ye destek verenlerin de en önemli argümanlarından bir tanesi. Ki o zamanlar Sedat Peker'in de bu konuyla alakalı yaptıkları, söyledikleri ki hala da söyledikleri ortada on beş Temmuz'da alakalı. Kendisinin de işte sokaklarda olduğunu, arkadaşlarına söylediğini, e, onların da bu darbeye karşı gelmeleri gerektiğini o zamanlar söylediğini hala söylüyor. O zaman da söylediğinden bahsediyor. Zaten e, Cumhurbaşkanlığı seçimi e, on beş Temmuz iki bin on altıdan sonra Cumhurbaşkanlığı e, başkanlık seçimleriyle alakalı tavırları da ortada Sedat Peker'in. Dolayısıyla onun oradaki duruşu belliydi. Madem o kadar on beş Temmuz'la alakalı hassasiyetiniz var, en önemli isimlerden bir tanesi olduğu söylenen Adil Öksüz'le alakalı neden bir şey söylemiyorsunuz diyor. Bu e, Sedat Peker'in de en çok üzerinde durduğu, e, durması gereken konulardan bir tanesi diye bahsediyor Cevheri Güven. Dolayısıyla şu andaki tartışma, Erdoğan'ın sağlık durumunun kötüye doğru gitti. Artık bütün platformlarda gözüküyor. Gazetecilerin sorduğu sorulara bile neredeyse prompterdan cevap verecek durumda. Promptersız konuştuğu zamanlarda tutarsız cümleler kuruyor. Bunu herkes görüyor. Zaten birkaç defa videolara da yansımıştı. Eşinin tutarak merdivenlerden indiği görüntüler var. Sonra bir resmi törende yürümekte çok zorlandığını görüyorlar. Demek ki Erdoğan ve yakın çevresindekiler sağlık durumunun artık iyiden iyiye kötüye doğru gittiğini görüyor ve bundan sonrasına doğru hazırlık yapıyor. Zaten işte bahsettiğimiz bütün bu siyasi gelişmelerinde merkezinde Erdoğan sonrası yapılanma var. Tabii şimdi Erdoğan sonrasından bahsederken Erdoğan istemeyenler Türkiye'de olduğu gibi Erdoğan'ın dolayı bir şekilde neman olanlar, hayatlarının neredeyse en azından ekonomik olarak bütün geleceğini Erdoğan'da bulanlar, Erdoğan'da bekleyenler var. Dolayısıyla onların da bir endişesi olabilir. Yani hem A K P taraftarlarının eğer Erdoğan olmazsa biz nasıl bütün bu karıştığımız haksızlıkları, yolsuzlukları şu ana kadar sümen alt ettiğimiz gibi sonrasında da edebiliriz diye planları, projeleri mutlak oluyordur. Erdoğan'ın karşısında olanların da bütün bu işlere karışanların bir şekilde e, hesap vermesi e, nasıl sağlayacaklar, bunlarla alakalı planlar olabilir. Öbür taraftan Erdoğan bütün haksızlıkları, hukuksuzlukları yaparken, Türkiye'de karıştığı bunca hukuksuz işleri yaparken mutlaka onunla beraber olanlar, ona destek verenler de vardı. Bunlar sadece A K P'yi destekleyenler değil, aynı zamanda Türkiye'de bir taraftan cemaatin gitmesini isteyenler, bir taraftan Türkiye'nin aldığı pozisyonun dünya, dünya sıralamasındaki aldığı pozisyonun arkaya doğru gitmesini isteyenler ve belki de uzun yıllardan bu yana Türkiye ile alakalı planları olanlar, Erdoğan'a destek verenler, dolayısıyla suç ortakları, onlar da Erdoğan'la birlikte kazandıkları bu konumların, kazandıkları bu kazançların gelecekte de nasıl olacağını planlamak üzere bir şeyler düşünüyorlar. Şu andaki siyaset Türkiye'de iyiden iyiye bu noktaya doğru gitmiş durumda. Muhalefete bakarsanız E, muhalefetle bir şekilde bunlar zaten olmuyor. Bir taraftan Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu, onlar yani kendi dertlerinin içinde e, Türkiye gündeminden bir noktada kopuk bir şekilde yaşıyorlar. Ama asıl siyaseti dizayn edenler e, gelecekle alakalı planlarını bu çerçevede yapıyorlar. Atak üstüne atak yapıyorlar. Şimdi yirmi sekiz Şubatçılarla alakalı biliyorsunuz e, bir karar alındı bugün itibariyle. yirmi sekiz Şubat'ta ismi geçen önemli bazı isimler vardı. Şimdi onlardan size bahsedeceğim. Ee, hemen şuradan söylüyorum. Çetin Doğan bunlardan biriydi. Sonra e, Fevzi Türkeri, eski Genelkurmay Genel Sekreteri Erol Özkasnak. Bu isimleri hep hatırlarsınız. yirmi sekiz Şubat döneminde ne kadar çok isimleri geçiyordu. Sürekli televizyonlar, gazeteler, açıklamalar, açıklama yapmıyorlarsa bile isimleri sürekli geçiyor. Gazetelerde köşe yazıları böyle toplumun üzerinde baskı yapıp bu isimlerin böyle ağırlıklı koca koca isimler bir gerginlik oluşturuyorlar. İşte Çetin Doğan da bunların da aralarında olduğu on dört isim hakkında yakalama kararı çıkarılacak deniyor. Bu yakalama kararı çıkar çıkmaz onları alırlar, hapse atarlar, atmazlar. Kestirmek zor. Bence atmazlar, atamazlar diye düşünüyorum bu şartlarda. Ama bir diş gösterme, bir yaptıkları hamleye karşı bakın biz de bir hamle yaparız demek. Artık bir derin devletten mi bahsediyoruz, bir Ergenekon'dan mı bahsediyoruz, bir işte Avrasyacılardan mı bahsediyoruz? Bu neyse Erdoğan bunlarla bir mücadele ortamının içine giriyor havası şu anda gözüküyor. Yani e, bir şekilde Sedat Peker ve belki Hulusi Akar, belki Hakan Fidan, belki Süleyman Soylu üzerinden Erdoğan kendisine karşı bir hamle yapıldığını fark ediyor ve karşı hamleyle şu ana kadar yirmi yıllık Türkiye yönetiminde geçirdiği zaman bakıldığında çoğunlukla bunların hepsinden başarıyla çıktı. Yeni karşı hamleler yapıyor gözüküyor. Yani şimdi Erdoğan'ın döneminin bittiğini planlayanlar ve Erdoğan'ın gidişi sonrası hazırlık yapanlar ile Erdoğan ve onun çevresindekilerin Erdoğan'ın siyasi ömrünü daha da uzatacak, onun kazanımları kaybetmeden ve çevresindekilerin aldıkları, nemalandıkları mevzuları daha gelecek yıllara taşıyacak şekilde planlarının da olduğu bir mücadele ortamıyla karşı karşıya kaldığımız şu anda Türkiye siyasetinin manzarasında gözüküyor. Bu oyunun içinde, bu sahanın içinde, bu oyun alanının içinde muhalefet ne kadar var derseniz şu ana kadarki olduğunun en azı kadar olduğu gözüküyor bence. Kemal Kılıçdaroğlu'ndan Ali Babacan'a, Ahmet Davutoğlu'ndan Meral Akşener'e kadar onlar siyasetin içine tam olarak giremediklerinden, onlar bu yarışın içine bir şekilde kendilerini sokamadıklarını, Türkiye'nin işte görüyorsunuz yangınlar, felaketler yaşandı, e, sel felaketleri yaşandı, enflasyon, ekonomi bir taraftan gidiyor. Buralarda kendileri siyaset olarak, muhalefet tam olarak siyaset yapamadıkları için, e, mültecilerin büyük bir kriz var biliyorsunuz. E, on binlerce belki yüz binlerce mülteci sınırlardan içeriye girdi. Bir kontrolsüzlük var. Bu kontrolsüzlüklere rağmen bir e, muhalefet yapamadıkları için onlar şu anda tam olarak oyunun içinde gözükmüyor. Asıl oyunun içinde olanlar Ergenekon ve Erdoğan mücadelesinin olduğunu e, bir şekilde bunu görmek o kadar da zor, o kadar da e, uzak bir durum değil. Türkiye'de siyaset nereye doğru gidecek? Bunu hep beraber göreceğiz. Sedat Peker açıklamalarına nasıl devam edecek? Cevheri Güven bugün e, Sedat Peker'le alakalı bir hafta önce söylediği iddiaların neredeyse tamamının arkasında durdu. iki bin yirmi bir Askeri Şurası'nın Türkiye'nin siyasetini ileride, ilerisinde planlamak için ya da Türkiye'nin geleceğini planlamak için bir hamle olduğunun arkasında durduğu ve kendisine göre son yılların, son belki birkaç on yılın en önemli askeri şuralarından bir tanesi olduğunu e, söylüyor. Sedat Peker bununla alakalı bir açıklama yapacağım dediği halde e, tam olarak net bir şeyler söylemedi. Belki bundan sonra bazı şeyler söyler. Belki Türkiye'nin karanlık başka noktaları daha aydınlanmış olur. Ama gözüken şu ki Erdoğan rejimi bütün e, baskısıyla, Türkiye'nin üzerindeki masum insanlara yaptığı bütün baskılarla devam ediyor. Kargaşa devam ediyor ve bu kargaşa üzerinden e, nemalanmaya da devam ediyorlar. Erdoğan da bir şekilde bundan mutlu oluyor. Erdoğan'a karşı olanlar da e, ve gözüken tablo o ki e, kargaşayı beslemek için ellerindeki imkanları da sonuna kadar değerlendirmeye devam edecekler. Provokasyonların devam edeceği Türkiye'de aşikar bir şekilde gözüküyor. Çünkü her şey normale döndüğünde, siyaset ve e, bürokrasi ve hukuk sistemi normal işlediğinde bütün işlerin böyle olmayacağını, artık dönülmez bir noktaya geldiklerini hemen hepsi biliyor. Türkiye'nin maalesef kaderi bu karmaşa isteyenlerin ellerinde kalmış durumda. Artık bu noktadan sonra toplumun önemli bir kısmı ya bir sükunet olsun, bir hukuk işlesin dese bile e, şu anda Türkiye yönetenlerin buna geri dönmek istemeyeceklerini hepimiz görüyoruz. Bir şekilde bu karanlıklar, bu bilinmemezlikler, bu provokatif ortamlar maalesef Türkiye'nin gelecek birkaç yılını şekillendirecek gibi duruyor. Masum insanlar hala e, suçlanmaya devam ediyor. Hapishanelerdeki on binlerce kadın, çocuk, gazeteci, akademisyen e, hapishanelerde tutulmaya devam ediyor. Haksızlıklar üstüne katlanarak devam ediyor. Sedat Peker diyordu ya, ya ne oldu cemaat operasyonları durdu, kimse artık bu konuyla alakalı konuşmuyor falan demişti. Ama gün geçmiyor ki yeni bir haber gelmesin. Gün geçmiyor ki yeni e, hamile kadınlar hapishaneye alınmasın. Gün geçmiyor ki gazetecilerle alakalı baskı ortamı devam etmesin ve mahkemeler o tutuklulukların devamına karar vermesin. Şu ana kadar Türkiye'de hukukunda hiçbir şekilde yaşanmamış şeyler yaşanmaya devam etmesin. İnsanların artık yattığı infaz süreleri doluyor, hapishanelerden çıkarılmıyorlar. Hapishaneden çıkarmayla alakalı Anayasa Mahkemesi karar veriyor. Anayasa Mahkemesi'nin alttaki mahkemeler uygulamıyorlar. Ee, yasalarda geçmesine rağmen hamile kadınlar hapishanelerde tutulmaz denmesine rağmen hamile kadınları, e, ufacık çocukları, bebekleri hapishanelerde tutmaya devam ediyorlar. Daha loğusayken kadınları hapishanelerden alıp götürmeye devam ediyorlar. Ee, <clears throat> ve bunu da topluma iyice artık benimsetmeye çalıştılar. Şeytanlaşmanın neredeyse dibine kadar vurdular. Bunlar bütün her şeyle devam ediyor. Sedat Peker her ne kadar bunların olmadığını söylüyor olsa da, bunların olmadığını söylemesinden de ya bakın biraz operasyonları yavaşlattınız, üstüne doğru gidin mesajı mı çıkarmak lazım? Onu okuyuculara bırakmak gerekiyor. Burada bir e, beynin arkasındakini okuyacak halimiz yok ama her şey ortada gözüküyor.
Türkiye siyaseti böyle gidiyor sevgili seyirciler. Dünya neler konuşuyor diye bakarsak, dünyanın işte Amerikan medyasında takip ettiğinizde, Avrupa medyasında takip ettiğinizde en önemli konulardan bir tanesi e, Taliban, Afganistan meselesi. Amerika Birleşik Devletleri Biden döneminden sonra <clears throat> dış politikada önemli değişiklikler yapmaya karar vermişti biliyorsunuz. <clears throat> Biden hızlı başladı bu anlamda ve kendisini artık dünyada daha böyle barışçıl bir ortamın olmasını istediği mesajlar da veriyordu. Bunlardan bir tanesi de Amerikan askerlerinin Afganistan'dan çekilmesiyle alakalı kararıydı. Biden'ın kendi yardımcıları, askeri yöneticileri bu konuyla alakalı tam olarak nasıl bilgiler verdi? Bu biraz medya yansıtan kısmıyla gözüküyor. Aslında bir baş, daha uzun vadeli bir plan çerçevesinde belki çekilmesi planlanıyordu. Ancak Amerika hızlı, sert bir karar vererek Afganistan'da bulunan bütün askeri gücünü çekmeye karar verdi. E, neredeyse yirmi yıldan bu yana Amerikan askeri oradaydı. Ondan önceki süreçte de biliyorsunuz Afganistan'da işte Ruslarla savaşlar vardı vesaire. Daha böyle demokratik bir hava oluşsun, e, sükunet olsun e, beklentisiyle Amerikan askerleri oradaydı. E, fakat artık bu, burada durmamız, durmamızın gereği olmadığını düşündüğünü söylüyor ve zaten Biden dün akşam televizyona çıktığında yeniden yapacak başka bir şey yoktu, oradan çıkmamız gerekiyordu diye kararın arkasında olduğunu da zaten söylüyor. Ve oradan çıkmaya karar verdi Amerika. <clears throat> Sonra hızlı bir şekilde askerlerini e, Afganistan'dan aldı. Tabii Taliban'la zaten o Afganistan yönetim arasında zaten ciddi bir e, gerginlik vardı. E, bir şekilde analizler, analizlerine göre, beklentilerine göre bu Taliban eğer yeniden yönetimi ele geçirmek isterse bunun aylar alacağını, belki on sekiz ay kadar bulabileceğini analiz ediyorlardı. E, fakat karşımıza çıkan durum gösterdi ki Amerikan askerleri oradan çekildikten tam dört gün sonra Taliban dedi ki tamam, biz artık yönetimi ele geçirdik. E, Kabil'e geldi, Kabil'e girdi. O ana kadar ki Afgan yönetimini tamamen alaşağı etti ve yönetime kendilerinin geçtiğini söylediler. Tabii böyle olunca Taliban'ın karşısında olduğunu düşündükleri ve o zamana kadar Amerikan yönetimiyle beraber çalıştıklarını düşündükleri yönetimdeki herkes uçaklara nasıl koştuğunu, Kabil Havaalanı'nda nasıl manzaralar açıldığını hep beraber gördük. Bunlar daha çok değil. Bunlar yirmi birinci yüzyılda, iki bin yirmi bir yılında daha geçen hafta yaşanan şeyler görüyorsunuz. Bir Amerikan kargo uçağı, burada insanlar taşınıyor. Ancak tabii uçak dolduktan sonra kapılarını kapatıyorlar. Fakat pek çok Afgan acaba ben de ona o uçağa binebilir miyim diye uçaklara yapılmış, tek, yapışmış, tekerlerine binmiş durumdaydı. Siz de gördünüz bu manzaraları. Hatta bazıları Uçağın tekerlerinin arasında tutunmuş. Fakat e, uçak havalandıktan sonra demek ki orada daha fazla tutam- tutunamamış oldu ki e, kendisini havadan yere bırakmak zorunda kalmıştı. Hatta dün akşam bir arkadaşım söylüyordu, ben onu atlamışım, görmedim. O uçağa tutunan sonra da düşenlerden, düşen Afganlardan bir tanesi milli bir sporcuymuş. Aslında nasıl bir psikoloji içine girdilerse, bakın bu insanlar nasıl psikolojidelerse bir kısmı aslında öleceklerini bilerek böyle gidiyorlar. Ee, uçakta ne kadar tutunabilirsek o kadar kârdır diye düşünüyorlar. İşte içine girebilirsek gireceğiz, giremezsek bir yerlerinden tutunarak belki gideriz, bu ülkeden çıkarız diye düşünüyorlar. Nasıl psikolojisi şöyle kıyaslayın. Eğer burada kalırsak Taliban bizi kurşuna dizecek. Fakat bu uçağın bir yanına tutunup gidebilirsek gideceğiz, gidemezsek de öleceğiz. Nasıl bir ihtimal içinde yaşıyorlarsa, yani uçağın bir tarafına yapışıp gitmekteki ölüm tehlikesi oranı onlara geride kalıp Taliban tarafından öldürülmesi oranından daha düşük geliyor olacak ki bu psikolojiyle gidiyorlar. Şu manzaralar eğer önümüzdeki üç beş yılda, on yılda, yirmi yılda filmler yapılacaksa altından belki onlarca filmin çıkacağı manzaralar şeklinde karşımıza çıkıyor. Görüyorsunuz bunlar Taliban'ın karşısında olan galiba öyle, yani Taliban hedefinde olan isimler. Onlar ülkeyi terk etmek istiyorlar. Afganistan topraklarının nasıl kara bir talihi varsa oradaki insanlar benim bildiğim kırk beş yıldır gün yüzü görmediler. Masum bir sürü insanlar da vardır orada tabii ki. Onlar yani bin dokuz yüz yetmişlerde doğanlar iki bin yirmi bire gelene kadar henüz bir huzur, refah, özgürlük tadı tatmamış insanlar. Onların da kaderi böyle devam ediyor Afganistan'da. Sonrasında birkaç saat önce Taliban bir deklarasyon yayınladı. Bu deklarasyonda işte nasıl bir yönetim yapacaklarının sinyallerini verdiler. Bu resmi bir açıklama değil bildiğim kadarıyla ama sözcüleri konuşuyor. Diyorlar ki tamam artık yönetimi ele geçirdik. Bu yönetim tarzı demokrasi olmayacak diyor, diyor sözcü. Şeriat uygulanacak. Kızların okula gitmesine ulema karar verecek diyor. Kızlar okula giderken ne giyecekler? İşte burka mı giyecekler? Peçe mi takacaklar? Başörtüsü mü takacaklar? Buna ulema karar verecek diyor. Şimdi dünyanın gözü önünde, bütün dünyanın takip ettiği görüntüler bunlar e, sayın seyirciler. E, Afganistan gündem, Afganistan'daki bu başa gelenlerin alacakları kararlar gündem. Kızlar nasıl giyinecek bunlara karar veriyorlar bu gündem. E, yüzlerini ne kadar açacaklar, ne kadar kapatacaklar belli bir grup insan buna karar veriyor bu gündem. E, bir komedyen insanları güldürdüğü için onu kurşun sıkarak öldürüyorlar bu gündem. Afganistan'ın eski yönetiminin yaşadığı sarayın görüntüleri var. Altın kaplamalı avizeler, sandalyeler, koltuklar, sehpalar, bardaklar, E, onların görüntüleri yayınlanıyor. Bu bir gündem. Bir şekilde Afganistan'ın şu ana kadarki yönetiminin, e, Taliban öncesi yönetimin karıştığı yolsuzluklar, yüz milyarlarca dolarlık yolsuzluklar konuşuluyor, bu bir gündem. Afganistan'da uyuşturucu üretildiği, bunun dünyaya pazarlandığı bir gündem ve bütün bunların işte hepsi çıkıyor, geliyor. Bu şekilde bir taraftan Müslümanlar mı böyle, İslamiyet mi böyle diye insanların karşısına çıkan manzara budur maalesef. Afganistan manzarasının kendi iç dünyasında yaşadığı büyük dramlar dünyaya yansıyan maalesef tablo. Ee, karanlık bir dönem. Ee, Türkiye'de yaşananlar böyle, işte bölgede yaşananlar herkes görüyor. İnsanlar yüzler, biner, yüzer biner, belki milyonlar milyonlar göç ediyorlar. Daha kendilerini rahat hissedebilecekleri yerlere gitmeye çalışıyorlar. Gitmek için uçakların tekerleklerine yapışıyorlar. Ee, ve işte bin dokuz yüzlerin başındaki o Birinci Dünya, İkinci Dünya Savaşlarında gözüken pek çok manzara yirmi birinci yüzyılda da bugün gözüküyor. Ee, durum şu anda maalesef böyle. Türkiye ve dünyanın gündemine baktığımızda tek şöyle bir toparlayacak olursak, Türkiye'nin gündemi Erdoğan'ın siyasi ömrünün e, artık sona doğru geldiği, bundan sonra nasıl bir planlama olacak Türkiye'de? Kaos mu devam edecek? Siyasi e, siyasi mekanizmaların, hukukun çalıştığı daha düzgün iki bin bir ile iki bin on beş on üçler arasında Türkiye'nin yaşadığı, ivmenin yaşandığı ortam mı yaşanacak? Türkiye'nin siyaseti şu anda buna odaklanmış durumda. Dünya ise yaşanan bu göçler, iç karmaşalardan dolayı insanların yerlerini değiştirmesi, bunlara odaklandı. Evet, bugün Nöbetçi Editör'ü burada bitiriyoruz. Önümüzdeki hafta yeniden görüşmek üzere. Yarın birkaç hafta ara verdiğimiz Okyanus Ötesi programına Adem Yavuz Arslan'la birlikte yeniden başlıyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.